Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz Türkiye'mizin dört bir tarafında nerede bir alım olursa ben hemen sizi haberdar etmeye çalışıyorum. Gerek buradan, gerek Instagram hesabımdan, Twitter hesabımdan veya işte Telegram grubumuzdan hep sizinle paylaşıyorum. Ve şimdi de Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi müfettiş yardımcısı olarak 175 kişiyi alacak. Bunun detaylarını size anlatacağım. Siz de bunu inşallah gireceksiniz ve inşallah atanırsınız. Bana da güzel bir müjdeli haber verirsiniz. Şimdi öncelikle 19 Aralık ile 20 Aralık tarihleri arasında 2 gün boyunca sınava gireceksiniz. Yazılı sınav olacak, klasik böyle sorular olacak, siz de altına cevaplarını yazacaksınız. Hani 175 kişi ya, onun için demişler klasik soralım, zaten sanki bir amfide üniversitenin bir sınıfı gibi düşünün. Sonra cumartesi pazar 4 oturum olacak dedik ve 10 Aralık'ta ilan edilecek kimlerin sınava girileceği. Daha sonra sözlü sınav var. Hazine ve Maliye Bakanlığı ve resmi web sitesinden siz 19 Kasım'da ile 27 Kasım tarihine kadar başvurunuzu yapacaksınız. Bakın 16 Kasım ile 27 Kasım tarihleri arasında Hazine ve Maliye Bakanlığı resmi web sitesine gireceksiniz. Siz orada bir tane vesikalık fotoğrafınızı yükleyeceksiniz. Özgeçmişinizi kendi el yazınızla yazacaksınız ve onu gireceksiniz. İşlem bitmiş oluyor. Sonra başvuru formu alacaksınız oradan. O başvuru formunu siz girişte elden teslim edeceksiniz arkadaşlar. Sonra şartlarına geçelim. 650 Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinin tüm şartlarını taşıyor olmak arkadaşlar ve 35 yaşını bitirmemiş olmak, yani 01.01.1985 tarihinden sonra doğmuş olmak, askerlikle ilgili bir sorunu olmamak, daha önce vergi müfettişliği sınavına ya hiç katılmamış olacak ya da katılmışsa iki defadan fazla katılmamış olacak. Yani bu üçüncü defa girmiş olacak. Ve bu sınava da arkadaşlar 875 kişi alınacak. Yani KPSS puanına göre en yüksekten başlanacak. 875 kişi girecek. Sağlık raporu şart. Yani bir devlet hastanesinden ya da üniversite hastanesinden memur olabilir, memurluk yapabilir gibisinden sağlık sorunu yok diye rapor almanız lazım. İşte bu bir devlet memurunun vakarına yakışır şekilde niteliklere haiz olmak. Sonra hangi bölüm mezunları buna girebilir? Hukuk fakültesi mezunları buna girebilir. Siyasal Bilimler Fakültesi mezunları girebilir. İktisat bölümü mezunu, işletme bölümü mezunu, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları bu alana girebilir. Sonra 2019 ve 2020 KPSS puanı geçerli. KPSS'den en az 80 puan almış olmanız gerekiyor. Ve hangi KPSS puan türü lazım? KPSS P17, P18, P22, P23, P27, P47, P48 puanlarından 80 puan almış olan birisi müracaat edebiliyor. Sonra yazılı olacaksınız. Ya hangi derslerden yazılı olacaksınız? Maliyeden, iktisattan, hukuktan ve muhasebeden sınava gireceksiniz. Ve bu sınavdan, bu maliyeden 50 puan, işte iktisattan, hukuktan, muhasebeden her birinden 50 puan alacaksınız. Ve 100 tam puan üzerinden 65 puan almanız lazım. Sonra bu sınavdan çıktıktan sonra iki katı sözlü mülakata alınıyor. Yani 175 kişi ya, 350 kişi sözlü mülakata alınacak. Sözlü mülakattan da 65 puan almanız lazım. Ve bu 65 puan ile işte sınavdan almış olduğunuz puanın aritmetik ortalaması sizin puanınız olacak. Ve o puana göre en yüksekten başlanarak inşallah atamanız olacak. İtiraz için 7 gün dilekçeyle itiraz etme hakkınız var. Sınav sonucuna ya da sözlüğe ve 15 gün içerisinde size sonucu bildirilecek. Sınava girerken kimliğiniz ya da ehliyetiniz ya da pasaportunuz yanınızda olacak. Sözlüden önce diplomanızın incelenmesi var. Onun için diplomanızı yanınızda götüreceksiniz sözlüden önce. Arkadaşlar ben şartlarını anlattım. İnşallah siz de yararlanmış olursunuz ve atanma haberinizi alırım. Gerçekten çok istiyorum. Geçen gün de bir takipçim dedi işte, hocam ben işte sizinle birlikteydim falan bir yıldır gibisinden ve atandım, memurluğa başladım. Çok mutlu olmuştum, öyle cevap yazdım. Gerçekten yani sanki böyle kardeşim, öz kardeşim atanmış gibi. Gerçekten bir öğretmen için öğrencilerin atanması, onların mutluluğu yani kardeşten de öte bir şey, evladı gibidir. Yani bu anlamda çok mutlu oluyorum sizin başarınıza. Lütfen başarı elde ederseniz o başarınızı benimle paylaşın. Sizden rica ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.